Sevda? Neredesin? Ne oluyor ya? Niye uyudu Sevda? Hani kalmayacaktı burada?
Uyuyakalmış işte. Sessiz ol.
Tuğçe? Ne oldu? Niye çektin o fotoğrafı?
Sen hesabıma göndereceğim parayı hazırla. Ben çıkıyorum şimdi. Ali bir daha Sevda'nın yüzüne bile bakmayacak.
Ah.
Uygar Bey?
Ya Hayriye Hanım ne oldu? Yani Sevda burada kalmaya nasıl ikna oldu?
Ay şey, Sinan'ın biraz ağrısı vardı. E, ablası da yanımda kal demiş. O da böyle uyuyana kadar bekledi. Sonra bir halsizleşti herhalde, uyuyakalmış. Aslında gideceğim diyordu. Ben ona şimdi bir bakıvereyim.